Evet, şimdi de geldik siz sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım 29 Ocak 5 Şubat haftasına 30 Ocak günü Güneş ve Mars üçgeniyle başlıyoruz. Yani sizler ikinci evinizde parasal, finansal konularla ilgili yeni planlar, projelerinizi, fikirlerinizi gündeme getirmek için uygun süreçler, yeni adımlarınızı atmak için Mars da burada tetikleyici etkileriyle iş ve mesleki alanlarda günlük yaşamınızda temas ettiğiniz kişilerle işbirliği yaptığınız şefler, müdürler, amirler veya altınızdaki kişilerle ilgili hayatınızda yeni planlamalar ve projeler, işi büyütme, genişletme, yani yeni girişimleriniz için, projeleriniz için eyleme geçmek adına güzel bir haftayla başlangıç yapıyoruz. Hazırda retrolarımız bitmişken 3 aylık süreçte iş ve mesleki alanlarınızda parasal, finansal konularda kısıtlandığınız, engel oluşan konuların artık çözüme ulaştığı bir süreçte eylemlerinizi ve girişimci yönünüzü, yatırımcı fikirlerinizi uzun vadeli, kalıcı, daimi işbirliğine doğru gitmek adına güzel bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı gün 30 Ocak'ta Uranüs-Merkür arasında bir olumlu açımız var. Sizler 5. ve 1. evinizde. 1. eviniz siz ve sizin karşınızdakiler, ortaklık konular, eş, partner arasındaki anlaşılamayan konular, ortaklık konularınızda, imza ve anlaşmalarınızda, seyahatlerinizde, yapmak istediğiniz anlaşmalarda, işbirliğinde harekete geçmek için Uranüs'ün ani geliştirdiği birdenbire ortaya çıkan orijinal fikirler, yeni girişimlerle ilgili 5. eviniz yeteneklerinizi, yatırımcı ruhunuzu, yaratıcı ruhunuzu ön plana çıkararak yeni yollara doğru gitmeniz, farklı projelere başlatmak adına, fikirlerinizi ön plana çıkarmak adına güzel süreçlerden geçiyorsunuz. Daha sonra da 1 Şubat günü Güneş ve Şiron'un 60 derecelik bir açısı, Güneşiniz ikinci evde, Şiron'unuz dördüncü evde. Dördüncü ev aile, yuva, eş, yakın çevremizle ilgili konular, alım, satım, miras konularını da temsil ediyor. Çocuklarla ilgili konularınızla ilgili yara aldığınız konular, bunun yanında parasal konular, finansal konular, aileyle anlaşamadığınız, hemfikir olamadığınız, yara aldığınız aile temaları, aile olma, eril figürlerden, otoriter figürlerden, özellikle babayla ilgili atalardan gelen hak edişler, topraklarımız, yuvamız, evimiz, düzenimizle ilgili Kendi yaralarımızı sarmak, kendimizi şifalandırmak adına güzel süreçler. Sosyal çevrenizden de güzel etkiler alacaksınız ama daha çok yakın çevrenizden alacağınız aileyle ilgili temalarınız çok ön planda. 2 Şubat'ta Kuzey Ay düğümü 5. evinizde, Venüs ile kavuşumu da 3. evinizde. Yani 5. ev çocuklara dair konular. Kimileriniz çocuk sahibi olacak, kimileriniz çocuklarınıza dair, geleceğe dair uzun vadeli yeni girişimlere doğru adım atacaksınız. Kuzey Ay düğümü ileriye gitmek, bunun yanında geleceğe yönelik yeni fikirler, projeler, hayatınıza katacağınız yenilikler adına Venüs'te kadınlardan alacağınız destekler de söz konusu. 3. eviniz, yakın çevreniz, kardeş ve kuzenler, komşularınızla ilgili işbirliği yaptığınız kişilerle ilgili bir takım planlarınızı ve projelerinizi gündeme getirmek adına geleceğe dair alım, satım, satış işlemleri, araç konuları, sanatsal yönlerinizi ön plana çıkarma, sanatsal faaliyetlerde olan yeme içme ile ilgili konuları olan arkadaşlarımız, kafe, bar, restoran, bunun yanında resim, müzik, lisanslar konusunda eğitim alma, eğitim verme adına güzel süreçleri başlatma adına daimi, uzun, kalıcı girişimci yönünüzle harekete geçtiğiniz süreçlerdesiniz. 4 Şubat'ta da Güneş ve Uranüs arasında bir karemiz var. Uranüs 5. evinizde, Güneş finansal konular, yetenekleriniz 2. evinizde, iş ve meslek alanı, statünüz, toplumdaki yeriniz artı var olan potansiyelinizi ön plana çıkararak yaratıcı ruhunuz ve yeteneklerinizle ön plana soktuğunuz ikinci ekstra gelir kaynaklarınızı geliştirmek adına hobi üzerine yaptığınız bir işten de ani gelişen durumlarla hak edişler. Uranüs aynı zamanda ani aşkları da getirebilir. Geçen hafta Juno ve Jüpiter kavuşumu vardı. Aslan Burcu'nda gerçekleşen bir kavuşumdu. Birinci evinde Aslan Burcu'nun. Burada kadınları temsil eden ani kadersel tanışmalar, kadersel işbirlikleri. Bunlar da gündemde. 5 Şubat'ta Venüs-Mars kareniz var. Venüs 3. eviniz, yakın çevreniz, kardeşler, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, araç konuları, alım satımı, ev, emlak konuları ile ilgili gelişmeler. Mars'ın da 6. evinizde yer alması, günlük yaşamınız, altınızdaki, üstünüzdeki kişiler, evcil hayvanlarınız ve sağlığınızla ilgili bazı gelişmelerin gündemde olacağı bir süreç. Kareler, sorumluluk aldığımız, ciddiyetinin farkına vardığımız, mücadele ettiğimiz konularda Muhakkak ödülleri vardır. 6 Şubat'ta da Aslan Dolunay'ı 16 derecede 8. evinizde gerçekleşecek. Kova burcunun etkisiyle, Kova enerjisiyle, Uranüsyen etkiyle ani gelişen Boğa burcunun etkileriyle hem Kuzey Ay düğümlü hem de tek kare halinde Venüs kavuşumlu, bir yandan da Güneş'in etkileriyle Kova burcundaki artık bir dönemin kapanması, cesaret edemediğimiz, tamamlayamadığımız, bitiremediğimiz, halledemediğimiz borçlar haznesi, miras konuları, finansal konular, bunun yanında maddi konular, para konuları, iş ve mesleki alanlarda oturtmak istediğimiz, kapanış yapmak istediğimiz veya fikirlerimizi, projelerimizi bir türlü gündeme getiremediğimiz konularda dolunaylar tamamlanmaları, bitişleri getirir. Artık yeni bir döneme doğru adım atıyoruz. Bu hafta bize şunu söylüyor gökyüzünün etkileri. Diyor ki cesaretini göster, hayatına yenilik kat, yaptığın alanda, zevk aldığın alanlarda, yaşamında yeni girişimlerde bulun, cesaretini göster ki evren seni ödüllendirsin, cesaretinin mükafatını ve mücadelenin mükafatını, uzun vadeli sağlam kararlar, evlilikler, işbirliği, kariyer, sabitlikten çık artık, her şeye, ilişkilere bakış açını değiştir. Yer aldığın konularda Güneşin ve Şiron'un etkisiyle de şifalanacağınız durumlar, taşınmalar, yer değişimi. Siz Oğlak burçları pencerenin tek bir tarafından bakarsınız. Yeni girişimler için çok fazla eyleme geçmeyen kişilersiniz. Artık hayata bakış açınız, felsefeniz, yaşadıklarınız, kaybettikleriniz, acı aldığınız, yaralandığınız konularda yeni adımlar, yeni hayaller, hayalleriniz, umutlarınız, hedefleriniz için evren size cesaret göster. Bitir, tamamla, artık sana yeni kapılar var diyor. Hepinize iyi haftalar, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın efendim. Haftaya görüşmek üzere.